Belki de şu ana kadar Türkiye Cumhuriyeti tarihinde böyle bir kesintiye şahit olunmamıştır. Yani 1 milyar 14 milyonun %51'i civarında 517 milyonu kesildi. Bu kesinti elbette ki önce bizim otobüsçülerimizi ve hakikaten halk otobüsçülerimizi son derece fazla etkiledi. Aynı zamanda esnafımızı etkiledi. Aynı zamanda Bursalıları etkiledi. Hizmet sunacağımız alanları, çocukları, gençleri etkiledi, kadınları etkiledi. Onun için bu konuda yapmış olduğumuz araştırmada üzgünüm ki Yıldırım Vergi Dairesi Müdürü'nün başlattığı ama kimden emir aldığını da bilemediğimiz bir sürecin sonucunda gerçekleştiğini de Bursa kamuoyuyla da paylaşmak istiyorum. Çünkü elimizde evrak var. Yani tekrar söylüyorum, Yıldırım Vergi Dairesi Müdürü'nün başlatmış olduğu bir süreçle 517 milyon para kesilmiştir. Umarım Bursa'da siyaset yapanların bir dahli yoktur. Umarım bu zat-ı muhterem kendi kendine karar vermiştir. Ama tüm kamuoyu da bilsin ki, bütün Bursalılar da, esnaflarımız da bilsin ki bu süreci başlatan, çünkü diğer belediyelerde bu süreç yaşanmamıştır. Yaşanan bir tek Bursa vardır. Bu ölçüde yaşanan. Ve bunu da başlatan Yıldırım Vergi Dairesi Müdürüdür. Evrakla yukarıya bildirmesiyle başlayan süreçtir. Onun için bunu kabul etmemiz mümkün değil. Böyle bir anlayışı da Bursa adına kınıyorum arkadaşlar. Biz Cumhuriyet Haftası kapsamında bir kutlamayı öngördük ve bu şekilde kutluyoruz. 25'inde başlayacak. Karacabey'de aynı şekilde 25'inde Karacabey'de, 26'sında İnegöl'de, 27'sinde Yıldırım'da, 28'inde Osman Gazi, Gemlik, Gemlik'te ve 29'unda da Nilüfer'de. Hep beraber 29'unda Nilüfer'de olacağız. Yine belediye başkanımız Şadi Bey ile birlikte Nilüfer ve Büyükşehir olarak beraberce bu 29 Ekim'in Nilüfer'de yıllardır süregelen bir anlayışı orada devam ettirme amacıyla birlikte yapacağız. Ve inanıyorum ki halk Cumhuriyeti alanlarda kutlayacak. Salonlarda değil. Biz Cumhuriyet Bayramı'nın halk tarafından halkın sahiplenmesiyle ilgili alanlarda kutlanılması tarafında olduk ve halen de o anlayışımızı devam ettiriyoruz ve devam ettireceğiz. Çünkü halkın sahip çıktığı bir cumhuriyet. Yoksa sadece birilerinin sahip çıktığı değil. Bu anlamda değerlendiriyoruz ve şimdiden daha Cumhuriyet Bayramınızı kutluyorum değerli arkadaşlar.